Esselamun Aleyküm. Ey aziz kardeşlerim. <clears throat> doksan dokuza Gökkuşağı doksan dokuza ait dördüncü videoyu şu anda izliyorsunuz. Yüce Allah'ın doksan dokuz esmasından dördüncüsü El Melik. Anlamı, içerdiği anlam, mülk de kainat da Yüce Allah'a aittir. Ve mülkün, kainatın sonsuzluğu yine, yine Yüce Rabbimdedir. Yani dünyada biz kulların, biz insanların bu mülk benim, bu mal benim demek gibi bir lüksümüz yok. Çünkü El Melik esmasındaki gibi mülk, kainat, mal Yüce Allah'a ait. Biz de o yüzden dünyadan mal yaparız ama bu mal benim dememeliyiz. Bugünkü hikayemiz Türklere ait. Biz Türkler ta köklerimizin başladığı, başlangıcı olan Orta Asya'dan itibaren en değer verdiğimiz üç şey at, avrat ve silahtır. Her Türk atı sever, silahı sever ve avradını, hatununu, hanımını sever. Ve bunlar ömür boyu bir Türk'ün ayrılmaz ve en değerli yoldaşlarıdır. <clears throat> Silah deyince genelde çocukken erkek çocukları bizde mutlaka bir hediye getirilmesi sorulduğunda babalarımızdan silah isterdik. Ya bir tüfek ya bir tabanca.
Tamam, belki şiddete hayır diyoruz, silaha hayır diyoruz, silahsızlanma kampanyaları yapıyoruz. Ama bu ruhumuz, Türklük duygusu ta çocukluktan itibaren ruhumuzda var ve her zaman da olacak. Ata gelince, at biz Türklerin ta Orta Asya'dan beri en yakın yoldaşı olmuş ve en yakın arkadaşımız olmuş, canımız, yoldaşımız olmuş. Allah'ın bir yüce varlığı. At deyince rahmetlik babam Saraç Fehmi gençliğinde atlara çok düşkünmüş. Hatta eline para geçtiğinde gidip gençken bir tay satın almış ve gelmiş rahmetlik dedem Abbas Demirbaş'a, "Baba, ben tay aldım, onu yetiştireceğim, büyüteceğim" demiş. üç beş gün bahçede beslenmiş ama rahmetlik dedem daha sonra istememiş. Babama geriye sattırmış. Mülk Allah'ın deyince babam Polatlı'da şu anda sanayi olarak görülen ve Fatih Mahallesi diye geçen yeni sanayinin olduğu yerler tarlaymış, arsaymış, toprakmış. Oradan gitmiş, o zamanlar ev senediyle alınıyormuş. Tapu falan işlemi yapılmıyor. Gitmiş bir ars tarla almış. Gelmiş rahmetli dedeme, "Babay babay ben bir tarla aldım" diye adresini, yerini de tarif edince dedem kızmış. "Ne ananın körü var, ta şehrin dışında, şehrin dışındaki tarlanı katacaksın, bir işe yaramaz o. Ket paranı al, ver senedini kimden algan bolsan" diye babamı ertesi gün geri iade ettirmiş el senedini ve parasını geri aldırmış. Kısacası mal mülk sahibi olmak da yine bize nasip olmamış. Rahmetli babama nasip olmamış. Daha sonraları otuz iki buçuk metrekarelik bir yer ve otuz yedi buçuk metrekarelik bir yer almış hazır ve onlar da satıldı vefat ettikten sonra. Avrat deyince rahmetli babam hanımlarını çok severdi.
Üç kez evlenmiş. Birinci eşi vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. İkinci eşi ile bir süre yaşamışlar. Kafasına uymamış ve ayrılmışlar. Sonra da üçüncü eşi olarak rahmetlik benim annemle evlenmişler. Aralarında yirmi yaş fark vardı. Annem şehire evleneceğim, köyün ağasına varacağımı şehrin e, temizlik işçisiyle evlenirim daha iyi demiş ve rahmetlik babamla evlenmişler. İkisi de rahmetlik oldu, Allah rahmet eylesin. Kısacası rahmetlik babam saraç, at kayışları, at koşumları yapan ki mesleğini de atları çok sevdiği için, sürekli atlarla iç içe olabilmek için, atları görebilmek için at kayışları, at koşumları yapan bir mesleği, saraçlığı seçmiş meslek olarak ve hayatı boyunca onu yapmıştır. Ve at, avrat, silah üçünü de rahmetlik babam Saraç Fehmi Demirbaş çok sevmiş ve üçüne de çok değer vermiş. Rabbim sizleri, tüm Türkleri, tüm ümmeti Muhammed'i ve yarattığı bütün böceğinden sineğine, karıncasına ve sokaklardaki köpek canlardan, kedi canlardan tamamına bütün canlıları korusun, kollasın, eziyet ve katliamlardan korusun Allah'ım. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ne mutlu Türk'üm diyene.